Audio Jungle.
Geriye alırsanız arkadaşlar, bak geriye geriye lütfen. Geriye. Biraz geriye. Geriye arkadaşlar lütfen. Biraz daha geri. Geriye beyefendi, geriye. Biraz daha geri. Abi beni takip edin.
Başbakan yardımcısı orada karşılaşmış.
Eyvallah, biliyorum.
Evet, evet.
Şeyde geldi. O zaman dışarıda, şurada bir yerde kıldık.
Başbakan Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Numan Kurtulmuş teşrifleriyle salonumuzu onurlandırmışlardır. Kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizleri kendine kul, Habibine ümmet eyleyen Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Sayın Başbakan Yardımcım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, üniversitemizin çok kıymetli rektörü, değerli idareci öğretmen arkadaşlar ve sevgili öğrenciler.
Ensar Vakfı Kırıkkale Şubesi olarak düzenlediğimiz Gençlik ve Spor Bakanlığı'nca desteklenen Düşünce Dünyamızın Mimarlarını Tanıyoruz isimli projemizin açılışına ve ilk konferansımıza hoş geldiniz diyor. Hepinizi şahs sevk ve idare etme görevini de insana vermiştir. İnsan bu görevi görevlendirilmiştir. Bu görev özgür bir dünyada tevhidin özgürce hükümranlığıdır. Yüce Allah bu görevi yerine getirmek için uymaları gereken ilke ve kuralları da yine insanlar arasından seçtiği peygamberleri aracılığıyla bizlere bildirmiştir. Hiç kuşkusuz böyle yüce bir görev için yaratılan insana ve insanlığa hizmet etmek de bir o kadar şerefli ve ulvi bir görevdir. Ensar Vakfı insanın yaratılışındaki bu gayeye hizmet etmek amacıyla ülkemiz insanının manevi dinamiklerini zenginleştirmek, ilmi, fikri ve ahlaki yönden gelişimine katkıda bulunmak amacıyla bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında kurulmuş ve kuruluşundan bugüne kadar bu amaca ulaşabilmek için çeşitli alanlarda faaliyet göstermiş ve göstermeye devam etmektedir. Sayın Başbakan Yardımcım, saygıdeğer misafirlerimiz, projemiz düşünürü, şairi, yazarı ve sanatçısı olmayan bir millet kökleri kesilmiş ağaç gibidir sözünden hareketle ilimiz orta öğretim öğrencilerinin milli ve manevi değerlerimizin timsali, fikir ve
Bulduğum için de kendimi e, bahtiyar hissediyorum. Aranızda bulunmaktan duyduğum memnuniyeti sizlerle paylaşıyorum. Öncelikle Ensar Vakfı Kırıkkale Şubesi'ni tebrik ederim. Düşünce dünyası, bir ülkenin düşünce hayatındaki gelişme, o düşünceyi taşıyan kilometre taşı mesafesindeki insanların hayatları, fikirleri ve mücadeleleri anlaşılmadan ortaya konulamaz, anlaşılamaz. Dolayısıyla bu topraklarda vermiş olduğumuz milli ve yerli düşüncenin bugüne kadar gelmesini, mücadelesinin bugüne kadar gelmesini sağlayan, ben de on beş on altı yaşlarından itibaren kendisini dinleme şerefine eriştiğim Necip Fazıl Üstad'ın burada anılıyor olması, onun anlaşılmaya çalışılması, genç nesillere aktarılmasını önemli bir vatanseverlik görevi olarak gördüğümü ifade etmek isterim. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah bundan sonraki süreçlerde de e, çok değerli şahsiyetleri Kırıkkalelilerle, Kırıkkaleli gençlerle buluşturacak ve tanıştıracaksınız.
Değerli arkadaşlarım, Türkiye'de Osmanlı'nın son döneminden itibaren yaklaşık son iki asırdır, hatta daha uzunca bir müddettir iki farklı fikri siyasi çizgi mücadele halindedir. Mücadelenin bir tarafında bu toprakların değerlerinden uzak, bu toprakların bir türlü kendi değerlerinden kopmasını isteyen, tamamıyla batı taklitçisi, mukallit diyebileceğimiz, ruh kökümüzden uzaklaşmış, bu memlekete ait ne varsa bunları eski, geride kalmış ve gericilikle ilgili meseleler olarak gören ve Osmanlı'nın o dönemlerde kurtuluşunun da ancak bu köklerinden uzaklaşmakla mümkün olduğuna inanan bir takım zadeganın, elitlerin ortaya koymuş olduğu siyasi fikirlerdi. Aslında bir yenilgi psikolojisi içerisinde ortaya konulmuş. Biz nasılsa Batı karşısında yenildik. İlimde, teknolojide bunlarla başa çıkmamız mümkün değil. Doğrusu bize ait ne varsa bundan uzaklaşalım ve onlara ait ne varsa onlara alalım ve onların üzerinde yükselelim diye fikirlerine odaklaştırdılar. Güç sahibi oldular. Çok ciddi şekilde beslendiler, büyütüldüler, korundular ve uzun yıllar boyunca bu ülkede fikri olarak etkin oldular. Genç Osmanlılarla, Jön Türklerle, efendim İttihat Terakki Fırkası'yla ve onların etrafında oluşan fikri zümreler çerçevesinde oluşan çizgi Osmanlı'nın son döneminde de son derece etkin oldu. Cumhuriyetimizin ilk yıllarında da etkin oldu. Bu aynı siyasi çizgi fikri olarak Cumhuriyet Halk Fırkası döneminde de fikirlerini ciddi şekilde Türkiye'de etkin kılmayı ortaya başardılar, ortaya koydular. Bu birinci çizgidir. Bu siyasi olarak da vardır, fikri olarak da vardır. İkinci siyasi çizgi ise işte Necip Fazıl'ın bu yenilgimizin nedeni kendi değerlerimiz, kendi medeniyetimiz değil. Tam tersine.
Evet. C H P'nin anayasadan çekilmesine ne diyeceğiz?
Şimdi değerli arkadaşlar, başından başından itibaren şunu söylüyoruz. Bakın, Türkiye'nin bin dokuz yüz seksen Anayasası artık Türkiye'ye dar geliyor ve biz bir kendimizi bildik bileli. Hatta seksen ikide anayasa e, kabul edildiğinin ertesi gününden itibaren bu darbe anayasası, e, seksen iki anayasası millet tarafımızdan e, tarafından eleştiriliyor. Bu anayasanın Türkiye'yi taşımadığı, Türkiye'nin sivil, demokratik, toplumcu, e, özgürlükçü e, yeni bir anayasaya ihtiyacı olduğunu herkes söylüyor. Bunu C H P de söylüyor, diğer partiler de söylüyor ve Türkiye'de anayasa hakkında, Türkiye'nin siyasal e, hayatı hakkında e, ya da Türkiye'nin yönetimi hakkında fikri olan herkes, sözü olan herkes ilk sözü başladığı zaman ne diyor? Efendim bu anayasa Türkiye'ye artık dar geliyor.
Dolayısıyla şu dar gömleğinin bu milletin sırtından bir an evvel e, atılıp çöp tenekesine e, atılması lazım. Çıkarılıp çöp tenekesine atılması lazım. Şimdi burada hemen e, bir Kasım seçimlerinden sonra, seçim öncesinde de zaten Cumhuriyet Halk Partisi de dahil olmak üzere bütün siyasi partiler yeni bir anayasa gerektiğini, hatta Cumhuriyet Halk Partisi çok yerinde bir tespitle de sadece anayasa değil, aynı zamanda Türkiye'nin bütün antidemokratik yasalardan da temiz, mevzuattan da temizlenmesi gereğini dile getiriyor. Tamam, bunun ne güzel zemini olarak bir Kasım'dan sonra oluşmuş bir parlamento iradesi var. Bu parlamento iradesi Türkiye'de şimdiye kadarki en yüksek temsil gücüne sahip olan bir parlamento olarak tecelli etti. Dolayısıyla milletin isteğini, milletin iradesiyle oluşan bu parlamentoda çözmek için adım atalım. Bunun için biz her, her türlü ön yargıdan açık olarak ve uzak olarak şunu söyledik. Dedik ki herkes eteklerindeki taşları döksün, sepetlerindeki pamuğu ortaya koysun. Kim sivil demokratik bir anayasa yapılması için ne biliyorsa, neye inanıyorsa inandığı şekilde söylesin. Bu anayasanın içeriğiyle ilgili de insanlar istediği şekilde görüşlerini ifade etsinler. Bu sadece parlamentoda değil, sivil toplum kuruluşları üzerinden topluma da mal olsun. Aynı şekilde üniversiteler, araştırma merkezleri anayasayla ilgili görüşlerini dile getirsinler. Tam da böyle bir havayı yakaladığımızı zannettiğimiz bir anda. Hem de Türkiye'nin çok şükür bu kadar ta bin dokuz yüz yirmideki teşkil esa-, teşkilat-ı esasıyı bir tarafa bırakırsanız Türkiye'nin hiç siviller tarafından yapılmış bir anayasa metni olmadı. Dolayısıyla hep darbe ürünleriyle mi anayasa metinleri yazılacak? altmış bir seksen iki e, hep darbe ürünleriyle mi olan anayasalarla gideceğiz? E, dolayısıyla gelin sivil irade bir anayasa yapsın. Bundan, bu anayasa yapma iradesinden kaçan kim olursa olsun millet bunu görür ve cezalandırır. Çok net söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmış olduğu, hele hele başta sağlanmış olan bu e, anlayışa, bir anlayış birliğine, ortak e, fikri bir birliğe yakışmadı, uygun olmadı. Türkiye'nin bu kadar zor sıkıntıları, problemleri varken Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun çalışmalarına devam ediyor olması, aynı zamanda Türkiye'de de ciddi bir şekilde siyasal kanal, kanalların e, açık olmasını da sağlayan bir müesseseydi. Siyasal tartışma zemininin açık olmasını da sağlayan bir e, yapıydı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin buradan çekilmesini esefle karşılıyoruz. Hiçbir şekilde doğru bulmuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi bunu e, hiçbir şekilde millete anlatamaz. Millet Cumhuriyet Halk Partisi'ni anayasa kaçkını bir parti, parti olarak görür. Tam da sivil demokratik bir anayasa yapılacaktı. Burada Cumhuriyet Halk Partisi fikirlerini söylemeden çekildi. E, bu süreci e, bir yerde sabote etti diye millet bunu görür ve gereğini yapar. Kaldı ki bakın bu Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun oluşmasında biz aynen geçen sefer olduğu gibi yine demokratik tavrımızı ortaya koyduk. Şunu söylemedik. Bizim üç yüz on yedi tane milletvekilimiz var. Her parti milletvekiline göre bu Anayasa Komisyonu'nda temsil edilsin demedik. Dedik ki tamam, bütün partiler sayıları ne olursa olsun buna bakılmaksızın üçer temsilci versin. Ortak bir anlayış içerisinde anayasa yapılması için kollarımızı sıvayalım.
Tartışalım. Bizim fikirlerimiz var. Sizin de farklı fikirleriniz olabilir. Biz illa bizim fikrimiz budur, bu olursa olur, olmazsa olmaz demiyoruz. Ama gelin ne olur bu milletin e, istediği bu talebi yerine getirelim. Türkiye'yi yeni bir anayasaya kavuşturalım. Hayır, e, biz bunu istemiyoruz. Biz bu, biz bu anayasa yapım süreci içerisinde yokuz derseniz aslında bunun Türkçe'de bir tane manası var. Biz Türkiye'nin demokratikleşmesi, demokrasi bakımından daha ileriye gitmesi sürecinde yokuz demektir. E, eğer siz yeni bir anayasa yapılmasını e, istemiyorsanız, e, yeni bir anayasa yapılma sürecinde katkıda bulunmuyorsanız bunun bir başka manası da şudur. Siz bin dokuz yüz seksen iki anayasasında retorik olarak karşı olsanız da bu anayasanın değişmemesi gerektiğine inanıyorsunuz demektir. Bütün bunların hepsini milletimiz görür. Her şey milletin gözü önünde oldu. Keşke Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir tavrın içerisinde olmasaydı. Ben teşekkür ederim.